Malum 2022 yılında birçok farklı alanda çalışmalar gerçekleştirdik. Bunların başında Soğanlı'da yapılan çalışmalar geliyor. Soğanlı'da Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'le beraber incelemeler yaptığımızda oradaki çalışma alanlarına, çeşitli noktalara karar vermiştik. Burada Sayın Valimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber işbirliği içerisinde orada çeşitli alanda çalışmalar gerçekleştirdik ki bu çalışmalar hala devam ediyor. Özellikle orada Soğanlı'da 3 noktadan bahsetmek gerekiyor. Birinci nokta meydan düzenlemesi olarak adlandırdığımız kısım. Meydan düzenlemesinde Soğanlı'nın bugün merkez noktasındaki meydan olarak adlandırılan kısım ve onun etrafındaki bir çevre düzenlemesi. Bunların projeleri Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'ndan onaylandıktan sonra ihalesi yapıldı ve uygulamaya başlanıldı. İnşallah oradaki çalışma da bahara bitmiş olacak. Orada sonlandıktan sonra Soğanlı'da malum biliyorsunuz çok sayıda kaya oyma yapı var ve burada işte kiliselerde freskler var.
Burası bittikten sonra diğer yapılarda da planlamalarımız da var. Burada planlamaya aldığımız yapılar içerisinde en başta Karabaş Kilisesi geliyor. Bölgenin en büyük kiliselerinden bir tanesi. Orası için de şu anda bir proje çalışması düşünülüyor. Bu Kubbeli Kilise de keza yine aynı şekilde. Diğer yapılarda da sırasıyla bir düzenleme planlaması mevcut. Tanıtımlar da özellikle bu yaz gerçekten Soğanlı'ya olan ilgiyi çok çok daha arttırdı. Şu anda gelen ziyaretçi sayımızda gerçekten gözle görünür bir artış var. Hatta malum yazında birçok defa sizlerle de yine bir araya geldiğimizde de ifade ettik. Hafta sonları özellikle gerek şehrimizden olsun, gerekse şehir dışından olsun, gerekse yabancı olsun çok sayıda ziyaretçiyi ağırladık biz orada. İlgi güzel. Bu yapılan çalışmalar bittikten sonra biz eminiz ki bu ilgi daha da artacak. Zaten mevcuttaki gelen kişi sayısındaki artış bunu da gösteriyor. Hatta yazın şunu da gördük. Bölgeye karavanla gelen çok sayıda insanlar var. Geldiklerinde orada 3-4 gün karavanlarında da zaman geçiriyorlar. Mutlaka yani birçok noktada daha çalışma yapılacak ama her geçen gün bu yapılan çalışmalarla beraber ilgi giderek bölgeye artıyor. Diğer taraftan şehrimizde biliyorsunuz, yani turizm değerlerinden devam edecek olursak Erciyes. Erciyes zaten yıllardır gerçekten yapılan çalışmalarla beraber her yıl daha çok ziyaretçi ağırlayan önemli, dünyanın artık gerçekten önemli kayak merkezlerinden birisi haline gelmiş bir kış kayak merkezi. Şimdi Erciyes'e geçtiğimiz haftalarda charterlarla Polonya'dan misafirlerimiz geldi. Rusya'dan yine charterlarla misafirlerimiz gelecek. Devam ediyor. Ve bunun dışında tarifeli sefer, tarifeli uçaklarla gerek yurt dışından olsun gerekse ülkemizin çeşitli noktalarından misafirlerimiz Erciyes'e geliyor. Ve Erciyes'te ilgi her geçen yıl çok çok daha artıyor. Malum orada biliyorsunuz tesisler, modern tesisler var ve bunun yanı sıra her geçen yıl yeni tesisler, konaklama tesisleri de yapılaraktan Erciyes'in yani yukarıda kayak dağda konaklayan misafir sayısı artıyor. Misafirlerimiz sadece orada değil, şehrin de çeşitli noktalarında da biliyorsunuz konaklayabiliyor. Her geçen yıl bu ilgi arttıkça zaten Erciyes tanınırlığı bir üst seviyeye geçiyor, öyle diyelim ve her yıl gelen misafirinin bir önceki yıla kat kat arttırarak devam ediyor. Şimdi sayılarımıza da baktığımız zaman her yıl şehrimize gelen biz buradaki turist sayılarımıza baktığımız zaman şu anda bütün yılları geçmiş durumdayız. Yani bu onu da gösteriyor. Gerçekten ilgi her geçen gün artıyor. Bu anlamda da bereketli geçti ve bundan sonrası da daha bereketli olacak diye düşünüyoruz.
Özellikle biraz önceki başlangıçta söylediğimiz noktalar, yani Yahyalı'da yapılan yatırımlar, Yeşilhisar'da yapılan yatırımlar bunun gerçekten göstergeleri ve sonuçları olacak. Öyle diyoruz. Oraya gelen ziyaretçi sayımızda da artış olacak. Merkezde de ve Erciyes'te de aynı şekilde bunlar birbiriyle bağlantılı olarak düşünüyoruz. Sayısal veriler de bize bunu gösteriyor.
Soğanlı'ya tekrardan hoş geldiniz.
Nasıl diyeyim, uçuruyor ya. Harika bir şey. Herkesi bekliyoruz yani.
Muhteşem bir şeydi. Herkesin deneyimlemesi gerekiyor.